Evet dostlar, bugünkü misafirimiz Skywell. Hatta bugün direkt olarak istiyorsanız şurada bagaj detaylarına bakalım. Bagajdan başlayalım. Şurada düğmesi var mı bakalım. Düğmeyi epey altta konumlandırmışlar. Abimiz yeni almış. Kaç bin kilometre dedin abi? on altı bin kilometrede iki bin yirmi iki model. Gördüğünüz gibi buralar halı kaplı. Ama plastik kalitesi gayet iyi. Tavanda sünger iki milim, bir buçuk iki milim, hatta üç milim sünger lamine edilmiş kumaş. Bu akustik olarak da performansı arttırır araç içerisi. Direkt halı kaplı. on iki voltluk priz. Şöyle firmanın vermiş olduğu. Şurada bakalım. Burada eşyalar. Burada birer led konumlandırmışlar. Tepede başka ışık yok. Kaç bin iki yüz elli bin üç yüz liraya almış. Gayet bence başarılı bu fiyat performansla bu araç. Çok güzel bir araç. D kasa. Şurada gene kapatma tuşumuz, aydınlatma lambalarımız. Tabii D kasa olduğu için şöyle göstereyim. Şuradan hatta Tesla da D kasa. İki D kasayı yan yana incelemenizi istiyorum. Arada uçurum var, dev gibi. Açıkçası Skywell çok başarılı. Ee, özellikle bu fiyatta bin altı yüz lira şu an bu araç. Gördüğünüz gibi led farlar. Gördüğünüz gibi derli toplu, tamamen kapatmışlar. Herhangi bir izolasyon koymamışlar. Zaten elektrikli araçlarda çok gerek yok biliyorsunuz. Şu şekilde şuraya kilitleyebiliyorsunuz. Jantlarımız aa, Cooper Tires kullanılmış. Ölçülerine bakıyorum. Oo, bu sıcakta da iki yüz otuz beş elli on dokuz, on dokuz inç jantlar. Arkada aynı şekildedir muhtemelen. Yine biraz da içine bakalım. Bu araçta diz mesafesi zaten çok başarılı. Biliyorsunuz motor olmadığı için, e, aks mesafesi de çok geniş. Görüyorsunuz muhtemelen suni deri. Yanal destekleri yeterince iyi. Yani bunlar tabii fiyat performansı olduğu için çok da negatif konuşamıyorsunuz ama bu fiyata bu kadar yumuşaklık, önde ekran, flaşörler, ısıtıcı, kapatma, park freni.
Vites değiştirme. Ön paneli. Yine aynı şekilde. Şurada bir, bunlar hep genelde bahsediyorum hep. Genelde elimizin değmediği yerler premium araçlarda bazen yumuşak tercih edilebiliyor. Tesla'larda bunlar yumuşak ama bu tarz araçlarda sert konumlandırılmış. Şöyle güzel bir detayı var. Yumuşak plastik, poliüretan integral kaplı. Şurada ledleri var. Çok güzel. Ambiyans aydınlatması. Yanlardan da devam ediyor. Öndeki iki koltuk da otomatik. Diz mesafesini görüyorsunuz. Şurada bir havalandırma kanalı var. Şaft tüneli zaten yok. Araç harika. Cam tavan var. Perde var. Güle güle kullan abi. Sağlıkla, sıhhatle. Hayırlı olsun. Araç bu kadar.